Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeye hep birlikte bakacağız. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi. Ben de şu anda bu güncellemeyi bilmiyorum. Sizinle birlikte tanıyacağım. Evet. Şurada arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Bir dükkana girelim ilk önce. İlk öncelikle dükkana giriyoruz. Evet. Girdik. Tekliflerde ücretsiz bir şey var. O gizemli star hediyesi. Aldık. Hadi bakalım. Evet. Altında da bu tek seferlik bir hediyedir yazıyor. Ve aldık mı? Aldık. Niye bu kadar kastığını hiçbir şekilde anlamadım. Ve 242 tane şey geldi. Bakalım, burada ücretsiz 15 tane altınım var. Bu ücretsiz 15 tane altını da alacağım da gerçekten dokunduğumda almıyor sanırım. Yeni güncelleme geldi ya, bayağı bir kasıyor. Ve şuraya bir tane gidelim. Aa, burası şey değişmemiş. Evet, değişmemiş. Zaten ben oynamıyorum orayı. Başka haritalara girelim. Oy, bu ne? Sanırım arkadaşlar burada soru işareti dönüyor. Soru işareti dönüyor ya. Sanırım ha, kafasına göre bir karakter seçiyor. Kafasına göre bir karakter seçiyor. Şunları da şöyle alalım. Kafasına göre bir karakter seçiyor. Öyle oynuyoruz. Ben bir karakterlere gideyim. Oo, seviye sistemi değişmiş gibi. Bir bakalım. Hangi karakterimi yükseltsem? Frank'i yükseltebilirim. Yükseltiyorum ve yükselttim. Burada bir şey var. Burada, burada ve burada bir şey var. Aa, yıldız gücü üçüncü olarak açılıyor. Bir tane eşya açılıyor 8. seviyeye ulaşınca satın alınabilir diyor. O zaman şöyle Ben Mortis'e gireyim mesela. Burada ücretsiz bir tane alabiliyorum. Çok güzel. Ama diğerlerini 1000 tane şey verince alabiliyorum. Ama olsun. Gene de güzel. Yani bence güncelleme gerçekten de çok güzel. Bu güncellemeyi ben gerçekten çok sevdim. Yani bu güncellemeyi sevenler yorumlara yazsın. Bir tane altınım kaldı. Neyse arkadaşlar, ben hızlıca bunda bir tane maça girmek istiyorum. Hızlıca bir tane maça girdim. Nita'yla bir tane maça gireyim. Evet, giriyoruz. Gerçekten de yeni güncelleme geldiği için heyecanlandım. Ve girdik. Allah. Vur vur. Şöyle. Şu kutuyu almam lazım da. Shelly geliyor. Aldım vallahi aldım. Vallahi aldım. Çok iyi. Oo. Şöyle vur vur vur. Adamın yükünü de çaldık da neyse. Allah, Dynamike git lan. Git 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 git. Ben ayıyı şuraya atıyorum sanırım. Direkt Shelly'e gitti. Dondurduk Shelly'e. Ve lan nasıl? Nasıl yani? Hem o öldü hem ben öldüm. Biraz değişik oldu ama neyse. Keşke biraz ayının arkasından saldırsaydım, ayıya gelirdi mermi. Tüh ya. Ne güzel gidiyorduk. Neyse. Gel Spike. Spike. Gel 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 gel. Allah. Lan Surge git. Gidin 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 gidin. Şu koltukta ne yapayım? Allah. Kapanı kıstırdılar. Lan bir yürüyün gidin. Allah. Ayı, ayı kurtar beni ayı. Ayı. Allah, yeri yüklü birisi var. Gene var.
Allah kaç kaç. Hayır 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 hayır. Tüh ya. Gene mi 6. olduk? Gene 6. olduk. Allah bizi 6.'dan fazla olamıyoruz ha. Bu ne? Gene gireceğim maça. Sonrasında biraz daha yeni güncellemeyi tanımaya çalışacağım. Oo. Yanımızda ilk defa kutu var. 3 maça girdim. 3 maçın ikisinde kutu çıkmadı yanımda. Evet, kutu çıkmadı yanımda. Herkesin dibinde kutu çıksın. Benim dibimde anca şundan çıksın şu kutu. Bu da kutu. Bundan çıktı. Benim yanımda ben girdiğimde buradaki kutudan çıktı. Kırınca hiçbir şey çıkmayan. Kırılmıyor da zaten. Aha hadi dövüş var lan. Gel lan. Hadi biraz daha dövüş var. Hadi. Oy. El Primo biraz fazla güçlü. Allah Edgar. Git lan. Allah. Ana ilk üçe girmişim. Ne ara? Allah. Nana yedik Allah. Tüh. Hiçbir şey gelmeyecek ki. Hiçbir şey gelmeyecek. Bu kostüm gelirse güzel olur. Ama efsanevi çıkmadı. Sorun orada. Evet. Şöyle biraz daha tanıyalım güncellemeyi. Şuralarda bir yerlerde bir şey var mı? Sanırım yok da. Burası 4'e mi düşmüş? Burada 6 tane etkinlik olurdu benim hatırladığım. 4'e düşmüş sanırım. Evet. 6 tane etkinlik vardı burada. Elmas kapmaca gitmiş gördüğünüz gibi. Tek hesaplaşma var, bir de çift hesaplaşma var. Savaş topu var. Nakat var, temizlik var. Elmas kapmaca veya sıcak bölge yok maalesef. Ama şu var. Hiper şarj. Hiper şarj. Buna sanırım şimdi giriyorum.
Dur. Mesela şuradan şunu seçsem yine soru işareti kalıyor. İnşallah güzel bir karakter verebilir. Hadi. İnşallah güzel bir karakter verir. Jack verdi. Olsun, tamam. Evet, girdik. Jack'iyle de ben hiç iyi oynayamam arkadaşlar da. Ana, bunun yıldız gücü var lan. Ana, bunun her şeyi max mı? Oo, çok iyi. Ulti kasayım. Bastım. Çok güzel. Gerçekten bu yeni gelen mücadeleyi sevdim. Hadi hep. Uy, çok güzel. Hadi hadi. Ver topu, ver topu. Topu versene. Bu ne yapıyor? Gel gel gel. Çok güzel. İşte bu. Oğlum şu Spike ne yapıyor ya? Versene topu. Gıcık. Dünyanın en gıcığı. Dünyanın en gıcığı ya. Yemin ediyorum. Bu ne? Bu Spike topu bırakmıyor. Rakiple de vermiyor. Bize de vermiyor ya. Gol de atmıyor. Ben biraz çekileceğim, şu Spike'ı öldürsünler. Ha, öldürdüler sonunda. Ama ben de öldüm. Şu Spike topu almasın yeter. Şu Spike topu almasın. Çok hızlıca gideceğim. Hadi. Hızlıca gideceğim. Spike'tan önce gideyim yeter. Allah. Hadi. Hayır. Ver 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 ver. Bana ver, bana ver. Bana ver. Lan. Şu aldı. Ha tamam. Gol mü? Elim kaymış oradan. Hayır Spike alma. Gol at. Alacaksan da gol at. Topu uzaklaştırdı işte. Hızlanalım biraz şöyle. Bunu çok sevdim ya. Vallahi güzel. Allah. Şöyle. Oo, çok iyi. Hadi at o golü, helal. Hadi at lan o golü. Helal lan. Çok iyi. Bir daha yanıma böyle bir Spike gelmesini istemiyorum. Ve 200 tane jetonum geldi. Tekrardan girsem mi diye düşünüyorum ve tekrardan gireceğim. Shelly gelmesin. Aa, Bull geldi. Çok iyi. Bull'u severim.
Ben eskiden Bull prosuydum. Bull Bull. Bu ne lan? Bull'un şeyi değişmiş. Lan. Bull'un şeyi mi değişmiş? Dur bir bakayım. He, harbi değişmiş lan. Koluna bacağında iz gelmiş. Sanki dövüşe girmiş gibi. Neyse ben Bull severim. Oynarım da. Oo, 4400 vuruyor. Gel gel gel. Çok iyi. Aha, kırmızı renk. Allah. Ha, kırmızı canlı bir canı var bunun. Kırmızı canı. Allah. Çok güzel vurdu. Hepsini vuruyoruz, öldürüyoruz. Allah. Geldim, daldım, dal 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 dal. Allah, kaç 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 kaç. Haydi. Çok güzel. Bu mod gerçekten çok sevdim. Şöyle vuruyoruz. Şunu da şöyle vur. Ben ne kaçacağım? Bunlar bir tane bile öldüremedi beni. Öldürdü. Neyse. Çok güzel gittik. Elmaslarını koru diyor. Sanki elmasım var ya. Koru diyor. Olmayan elmaslarını koruyayım. Koruyacağız. Evet. Dal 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 dal. Allah. İşte bu. Çok güzel oynadık. Ama bunun şeyi şekli değişmiş, fazla sevmedim ya. Şaka yaptım. Çok sevdim arkadaşlar. Bunu çok sevdim gerçekten. Bir tane daha maç yapacağım. Hadi bakalım. Gene Bull geldi ya. Ama neyse yani Bull'u severiz. Gene Bull geldi ama severiz Bull'u. Ve kazandık. Çok güzel bir şekilde kazanıyoruz maçımızı. Ve ne geldi? Süper Ender. Arkadaşlar bu arada video burada sona erdi. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz.